Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle başlıyorum balıkların falına. Kılıç Kraliçesi geldi. Güçlü ve ayakları üzerinde durabilen insanlarsınız. Para Prensesi açıkçası toprak grubu bir cinsinizle büyük bir fırsatta ortak olabilirsiniz. Büyük bir fırsat ayağınıza geliyor. Ve kupa prensi var. Sevdiklerinizle barışabilirsiniz. Su grubu biri yalnızsanız hayatınıza giriyor. Kupa şövalyesi, ateş grubu bir insandan yardım göreceksiniz. Güç kartı geldi. Para konusunda güçlenme, talihiniz dönüyor ve kupa şövalyesi var dediğim gibi. Kılıç prensesi var. Barış geliyor aranıza. Kupa üçlüsü, bolluk, bereket, büyük bolluk geliyor. Değnek prensesi var. Ateşli tutkulu bir insanın hayatına gelmesi. Para prensesi hayatınızdan çıkan ama pişman olup geri dönecek bir insanın varlığı var. Hayal kırıklığına uğradığınız, aldattığınız konular olabilir Eylül ayında sonuna doğru. Zevk kartı geliyor. Bunlardan kurtuluyorsunuz ve kupa ası geldi. Gerçek aşk, gerçek sevgiyi buluyorsunuz balık burçları ve aşıklar kartı geldi. Ruh eşini bulma, ruh eşinle birlikte olma var. Gaddarlık, kıskançlık görebilirsiniz ama joker kartı sizden yana, mutluluk sizden yana. Her şey gönlünüzce olacak gibi görünüyor balık burçları. Sevgiyi, aşkı yakalıyorsunuz, özellikle yalnız olanlar. Yeni aşk kapıda, yeni sevgi kapıda, güzellikler yaşayacaksınız, mutlu olacaksınız diye düşünüyorum ben. Ve bakalım neler var. Güncel enerji benim için çok önemli açıkçası ve romantik tarotumu da çektim. İki kart gelmiş. Güncel enerjiyle başlıyorum balık burçları. Fırtına uyarısı var. Dikkat edin. Belki birilerine zulüm yapıldıysa ya da birine adaletsizlik ettiyseniz bir fırtına uyarısı, bir kavga, sevdiğinizle tartışma var. Gerçek aşkı buluyorsunuz ama dikkat edin aldatmalara, yalanlara, fırtına uyarısı geldi. Kendinizi özgür bırakın. Hayatınızın kontrolünü eline almanın tam zamanı. Ruh eşini aramak daha olumlu lamalarınız, doğa olumlamalarınız sizi bir araya getirmeye yardımcı olur.
Yaz prensi geldi. Romantik, büyük, büyüleyici, dramatik, çapkın bir insan. Açıkçası dikkat edin. Birdenbire aşık olmak, hislerinizden etkilenmek, çok duygusal bir deneyim sırasında ayaklarınızın üzerinde durma ihtiyacı hissedeceksiniz. Meditasyon yapın ve düşünün gerçek arzunuz ne? Tırat geldi. Hakikat, gerçek, doğruluk, dürüstlüğün ortaya çıkması. İntikam meleği, intikam almayı istemek, kimseyi dinleme, iç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur. Bir işle ilgili intikam almayı isteyebilirsiniz. Sevgi kaybından dolayı. İhanet, aldatma olabilir. İçindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor. İçsel tanrıca dans ederek, kendine iyi bakarak ve ilahiliğini takdir ederek içindeki tanrıçayı uyandır. Ay kartı geldi. Önemli psişik sezgiler, görünümün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtul dedi. Burada da Derbetül Arz geldi. Falında kıyamet günü ortaya çıkacağına inanılan Derbetül Arz gelmiştir. Gam, tasa, elem ve perişanlığa işarettir. Sefer eylemek niyetin varsa uğurlu değildir. Alım satım yaparsan zarara uğrarsın. Ortaklık kurmak, kul cariye at ve katır alıp satmak iyi değildir. Uygun olan odur ki birkaç gün sabredip büyük küçük günahlarından tövbe edip hayır işlerinde ihmalkar olmayasın ki talihin dışarı gide, iş ve gücünde uğursuzluk, bulanıklık ve uğursuzluk talihin dışarı gide, iş ve gücünde ilerleyesin dedi kartlar Balık Burcu. Umarım mutlu olursun, her şey gönlünce olsun, hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, şen kalın, mutluluklarda kalın. Güle güle, sevgilerimle. Bitti.